Merhaba değerli izleyicilerimiz. İstanbul Göztepe'den sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Şu an yanımızda hem kalemiyle hem oyunculuğuyla adından oldukça söz ettiren Metehan Bey var. Gelin hep beraber kendisini yakından tanımış olalım. Hem de burada neler yapıyormuş öğrenmiş olalım. Metehan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sizleri tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Metehan Budak, 1992 İstanbul doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunuyum. 2016 yılında 8 ay boyunca İtalya'da Francesca Vaccaro ile tiyatro çalışmalarında bulundum. Birçok farklı tiyatro grubunda yer aldıktan sonra kendi tiyatro oluşumumu kurdum. İstanbul'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde tiyatro faaliyetlerimi sürdürmeye devam ediyoruz.
Peki şu an bizleri bekleyen yeni bir oyununuz var mıdır?
Var. Bir şiir kitabım yayımlandı. Ruhun Kaşıntısı isimli. Günlük Ruhun Kaşıntısı adıyla tiyatro sahnesine taşıdık şiir kitabımızı. Dolayısıyla tiyatro oldukça şiirsel anlatının yoğun olduğu bir oyun oldu. Günlük Ruhun Kaşıntısı şu an aktif olarak İstanbul'da ağırlıklı olarak ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, sahnelerde boy gösteriyor.
Çok güzel. Peki oradaki karakter nasıl bir karakter olacak? Bizleri neler bekliyor?
2019 yılının yılbaşı akşamında evde yalnız olan bir adamın çok yoğun bir aşk yaşamasını anlatıyor. Fakat burada platonik bir ilgi yok, bir küskünlük ya da ayrılık yok. Hatta ortada bir ilişki de yok. Bu durumda nasıl aşk hikayesi oluyor diye sormayın. Çünkü olabiliyor. Hani yani yalnızlık ve bir ilişkiye başlama konusunda ne kadar tereddütlü olabilir bir insan? Bunların içerisinde bir gezintiye çıkıyoruz. Bu ruhun kaşıntısının baş karakterinin aklının içinde geziyoruz aslında. Ve o aklın ne kadar kaotik olduğunu, ne kadar derin ama aynı zamanda korkuların ne kadar durumu ele geçirdiğini fark ediyoruz izlerken. Bu tek kişilik bir aşk hikayesi. Ama tek kişi olmasına rağmen yaşanabilecek en yoğun duyguyu yaşıyor karakterimiz. Metiyeler düzüyor. Çok yoğun bir şekilde hissiyatını betimliyor. Şiirsel bir anlatı söz konusu zaten. Ama dediğimiz gibi yani bir akşam yemeğinde, yılbaşında akşam yemeğinde masanın yanındaki hayallerindeki kadının kollarıyla birbirine değme anını tasavvur ediyor. Ve bu an üzerinden bir kozmosa dağılan yolculuğa çıkıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Yani birçok duyguyu kapsıyor aslında bu.
Aşkın kozmosu gibi. Evet. Deneysel, avantgard ve yeni tadını alabileceğiniz oluşumlara daha fazla rağbet gösterilmesi gerektiği inancındayım. Bu doğrultuda da arayışlarını hiçbir şekilde seyircinin bırakmaması gerekiyor. Yeni tiyatrolar, yeni oyunlar, yeni metinler, yeni oyuncular konusunda.
Değerli izleyicilerimiz, bizler de Metehan Bey'e tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Hoş sohbeti için başarıların devamını diliyoruz. Seyirde kalın, hoşça kalın.